Görünüm olarak vatoz balığına benzeyen SİDA, Türk savunma sanayinin geleceğine ışık tutacak. Milli insansız deniz aracı silikon kaplı dış gövdeleriyle canlı bir vatozla aynı görünümde olacak. Türk karasularının güvenliğini sağlama konusunda Karadeniz Teknik Üniversitesi akademisyenlerinin desteğiyle yürütülen silahlı insansız deniz aracı SİDA, WATTOZZ derin sulara ineceği günü bekliyor. Elektromanyetik mıknatıslarla kara sularına giren bir uçak gemisinin altına yapışarak patlatabilecek güce sahip olan WATTOZZ, Türk savunma sanayinin geleceğine ışık tutacak. Görünüm olarak vatoz balığına benzeyen SİDA, su altında balina ve yunus balığı gibi hayvanların çıkardığına benzer nitelikte kriptolu akustik ses dalgalarıyla kontrol edilecek. Gözlem aracı olarak tasarlanan ancak askeri alanda da kullanılabilecek olan milli insansız deniz aracı, silikon kaplı dış gövdeleriyle canlı bir vatozla aynı görünümde olacak.
Şöyle, SİDA projesinde de aslında teşekkürü benden önce hak eden çok insanlar var. Birincisi mesela Profesör Doktor Ekrem Cengiz hocamdır ki onun bir cümlesiyle aslında SİDA ortaya çıkmıştır. SİDA'nın ortaya çıkmasına sebep olmuştur. Tamam, belki proje bana ait, ilk çizimleri tamamen bana ait diyebiliriz. Ama benim o projeyi yapmamdaki sebep Ekrem hocamın bir cümlesidir ve o cümlesi de şudur. Demişti ki uçak gemisi olan ülkeler şundan çok korkuyorlar. 10 milyar dolarlık bir uçak gemisini 10 bin dolarlık bir teknoloji batırabilir mi? Bu cümlesi sebep oldu benim SİDA'yı diyelim fikrini ortaya atmama, geliştirmeme, çizmeme, yapmama. Şöyle, SİDA bir kere uzaktan kumandalı diyelim, yapay zekaya sahip bir balık diyebiliriz, yapay bir balık belki. Kimi ülkeler bunu zaten dünyaya hareketli mayın olarak lanse ettiler kendi haber bültenlerinde. Bu SİDA deniz altında diyelim istediği bir yerde, sizin istediğiniz bir yerde denizin altına çöküyor, uyku moduna geçiyor, günlerce orada bekleyebiliyor ve kıta sahanlığında herhangi bir tehlike arz edecek bir unsur olduğu zaman kendisine gelen direktifler ölçüsünde gidip o geminin altına yapışıp kendini patlatıyor. Sonuçta da geminin batmasına sebep oluyor. En önemli özelliği tabii ki bu. Yani bir yerde saldırıdan ziyade aslında bir savunma aracı ama tabii ki saldırı olarak da kullanılabilir belki ileride ama bizim düşüncemiz tamamen savunma amaçlıydı. Bizim